Ay nihayet.
Ne oluyor Ecrin? Nedir bu kadar önemli olan şey?
Kerim, konağın satılmasına engel olabiliriz.
Nasıl?
Kaan şu an çok öfkeli. Kimseyi dinlemiyor ama...
Bu mu? Önemli diye beni buraya çağırdığın konu bu mu gerçekten? Kaan mı? Kaan'ın incinmiş duygularını konuşmak için mi geldim ben buraya? Gerçekten.
Hayır. Beni bir dinler misin lütfen?
Tamam. Dinliyorum. Anlat bakalım altından neler çıkacak.
Kerim, bizim Kaan'ı ikna etmemiz gerekiyor. Onu dinleyeceği birilerine ihtiyacımız var. Ve ben o kişiyi buldum. Kaan'ı ikna edecek birisi var.
Öyle mi? Kimmiş o?
Oğlum.
Sağ ol anne.
Oğlum bu suratının hali ne? Nereye gittin sen?
Hiç olmayan geçmişimi görmeye gittim anne.
İyi yapmışsın oğlum. Ne olursa olsun duanı eksik etme. O senin baban. Oğlum Veysel amcanı çok merak ediyorum. Bir görüşe gitsen olur mu? Yıllarca her ihtiyacımıza koştu adam. Belki bir ihtiyacı vardır. Zor zamanında onu yalnız bırakmayalım.
Doğru diyorsun anne. Babamdan çok emeği var üstümde. Kendi derdime düştüm. Veysel amcayı çok ihmal ettim. Yarın görüş var. Gider görürüm.
İyi olur.
Babam.
Nasıl yani?
Kaan babamı çok seviyor. Babası gibi görüyor. Eğer babam Kaan'ı ikna edebilirse bu konağın satılmasını engelleyebiliriz.
Artık çok geç Ecrin. Faruk amcayla anlaştık bile.
Ne? Bu kadar çabuk mu?
Ya sen bizi düşünme artık. Bırak. Bırak konak satılsın, bu iş bitsin, Kaan payını alsın. Ya biz yaşayamadık. E kim bilir? Belki de mutlu mesut siz yaşarsınız ha?
Ne diyorsun Kerim ya sen? Mutlu mesut yaşayacakmışız öyle mi? Ben seni düşünüyorum, aileni düşünüyorum. Zeki amcanın hatıralarını, emeğini düşünüyorum. Senin söylediklerine bak. Yazık. Gerçekten çok yazık.
Düşünme. Sana düşün diyen oldu mu? Senin neydi buraya gelmendeki amaç? Babanı kurtarmak değil mi? Sana düşün diyen oldu mu?
Ben seni gerçekten anlamıyorum ya. Sabah ayrı, akşam ayrı davranıyorsun. Sabah bir bakıyorum yüzün gülüyor, içim açılıyor. Akşam oluyor burnundan getiriyorsun. Kerim senin amacın ne?
Benim amacım falan yok. Ben neysem oyum. Ve bunu daha önce de söyledim.
Neysen olsun. Öyle mi? Bu ne o zaman? Bunu neden aldın bana?
Sana ben ne bu hediyeyi aldım ne de bu notu yazdım.
Nasıl ya? Kim aldı o zaman? Kaan.
Kaan seni düşünüyor. Sen de beni ve ailemi değil, Kaan'ın iyiliğini düşün bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.